Selam bütün sevenler, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle beraber Bedwars oynamıyoruz. Öncelikle daha fazla bu tarz videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videomu like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Neyse şimdi olayımızı anlatalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu an Bedwars arenasında değiliz ya da Craft Rise arenasında değiliz. Yani çünkü bugün Craft Rise'da ya da bir şeyde falan oyun oynamayacağız. Bugün sizlerle beraber mod tanıtımı yapacağız. Şimdi arkadaşlar tanıtacağım modlar iki tane. Yani bridge modları aslında. Hani eskiden uyduruk sitelerden falan indirirdik ya, benim o zamanlar yaşım maksimum yedi altı falan. Hani eskiden böyle yapardık ya, böyle bir sekiz sürümleri, bir on bir sürümleri falan. İşte bu nostalji yaşatan bir mod aslında. Farklı bir siteden geliyor ama virüslü falan değil yani. O sitelerden değil. İki tane bridge modu. Bugün sizlerle beraber bunları anlatacağım. Ee, bridge modları aşağıya vereceğim arkadaşlar. Ee, Forge'yi de aşağıya vereceğim bir sekiz dokuz sürümünde. Ee, neyse arkadaşlar ben önce Andromeda Bridge modunu anlatarak başlayalım. Şimdi arkadaşlar Andromeda Bridge modu e, şöyle. Andromeda Bridge'i bilmeyenler varsa aynen şu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle, şöyle gelirken şöyle yapıyor, böyle yapıyor ve bunu koşarak yapıyor arkadaşlar. Yani bu bridge'i koşarak yapıyor. Yani arkadaşlar aynen şöyle giderken hem alt hem üstte hem alta blok koyuyor. Bunu insan devrimi daha beş bin yıl içerisinde falan mouse'u böyle kavrayıp da yapamaz bunu. Ama şöyle yapanlar var. Ee, ne kadar böyle yapması imkansız olsa da bazı e, uzaylı ya da günlerini vermiş olan bazıları şöyle yapabiliyor bakın. O da bu şekilde yani koşarak. Ben yapabiliyor muyum mesela? Hemen bir deneyelim. Aslında yok, gidemiyorum, tamam hala beceriksizim. Okey. Neyse arkadaşlar şimdi size bu modu acilen tanıtmam lazım, yoksa ben kendimi kaptırıp gideceğim. Şimdi arkadaşlar önce modu tanıtmak için buraya e, slash bind ve istediğiniz tuşu mesela hangi tuşa basınca bu özelliğin açılmasını istiyorsunuz? U derseniz U'ya basabilirsiniz. X derseniz mesela ben X yapmak istiyorum ve mod U X'e kuruldu. Yani şu an X'e basınca abi yapmaya başlayacak. Şimdi arkadaşlar modun nasıl çalıştığına geçelim. Öncelikle şöyle bir blok koyuyoruz. Sonra şöyle iki, üç blok koyup böyle yapıyoruz. Ve ardından tam olarak şöyle karşıya bakıyoruz. Bakın aynen tam şöyle karşıya bakıyoruz. Ve atadığımız tuşa basıyoruz. X'e basıyoruz yani.
Ki de arkadaşlar siz bunu e, Creative'de yaparsanız aynen bu şekilde uçarsınız. Bunu Creative'de yapmayacaksınız. Bunu Survival'da yapacaksınız mesela. Birazcık blok alalım. E, Survival'a geçelim. Şimdi arkadaşlar tekrar aynı yapıyorum. Tam şöyle karşıya bakıyorum ve X'e basıyorum. Ya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yapmaya başladı. Şöyle. Bir de arkadaşlar e, şey ben mesela şu an mouse'u dokunmuyorum. Ee, her şey olduğu zaman, her blok bittiği zaman kendisi otomatik olarak envanterdeki blokları alıyor. Ee, sanırım acıktık. Evet. Yani böyle arkadaşlar, bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Bir de arkadaşlar bunu sunucularda kullanamazsınız. Sunucular bunu hile olarak falan kabul etmeye şansları var. Ya bunları sunucularda denemeyin. Ee, yüksek ihtimal olmaz. Bu yüzden de bunu kendi çapınızda ya da arkadaşlarınızla normal bir sunucuda oynarken deneyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi sıradaki moda geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz ise Telebridge modu. Yine bilmeyenler varsa şöyle. Aslında Telebridge'in iki türü var. Bir tanesi Speed Tele, bir tanesi de normal tele. Normal tele aynen şu şekilde. Tabii ben yapamıyorum yani. Drag click deneyeyim mesela. Ben drag click bile yapamıyorum lan. Neyse arkadaşlar, YouTube'a Telebridge yazın bakarsınız. Bir normal tele var, bir de speed tele var. Normal tele de şöyle clutch atıyorlar. An Bunun gibi clutchlar atıyorlar. Yani ben tam yapamıyorum gördüğünüz gibi. Bir de speed teli var, bu da sürekli yani hop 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 falan. Bu arkadaşlar ne tele bridge ne de speed teli. Doğu bridge gibi bir şey yani. Doğu bridge'e çok benzer bir bridge yapıyor. Şimdi arkadaşlar zaten anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu modu kırmak için ise şöyle yapıyoruz. Tekrardan bind ve istediğiniz tuşa atıyorsunuz. Ama bunda ekstradan şununla yapıyorsunuz. Delay buraya kaç blok? Mesela ben bunu delay üç nokta beşte kullanıyorum. Ee, dörtte kullanmak, dörtte kullanınca oluyor mu bilmiyorum ama üç ve e, üçte üçte üç buçuk en iyisi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size nasıl yapılır diye gösteriyorum. Öncelikle şöyle geliyorsunuz bakın. Ve şöyle bir ayna oluşturayım. bir, iki, üç. Şöyle dört blokluk bir alan yapıyorsunuz. Ardından şöyle gelip X'e basıyorsunuz.
Ve bu kadar basit, bay bay. Hiç, hiç efor sarf etmiyorsun yani. Baksana tertemiz Telly Bridge. Bu arada kendiniz de, bu arada kendiniz ekstradan tıklayınca da yukarıya falan çıkıyor da o birazcık sıkıntı. Bayağı gitmişiz yani. Bildiğiniz Telly Bridge. Şimdi arkadaşlar size bunun dört ve beş modlarını göstereceğim. Ee, lütfen bir şeyler düşmeyin. Bakın bunun bir modu var mesela. Bir modu ne biliyor musunuz? Şu. Evet arkadaşlar, bir modu bu kadar. Ee, iki moduna bakalım bunun. Delay iki. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane blok koyuyor. Her böyle, her böyle şey yaptığı zaman iki blok koyuyor. Eğer de, delay üç yaparsanız bu sefer arkadaşlar üç blok koyuyor. Hop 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 hop, tam üç blok. Ee, ama en yüksek yapabileceğiniz arkadaşlar dört blok. Yani üç, üç nokta beş blok. Mesela siz bununla dört blok denerseniz arkadaşlar şöyle oluyor. Olmuyor. Bakın şöyle yapalım. Error no blocks ha, şöyle. Mesela bir tekrardan deneyelim. Hop şöyle. Yani buraya geçelim. Görmüş olduğunuz gibi. Fakat arkadaşlar bu modun şöyle bir özelliği var. Şimdilik ben arkadaşlarıma sun-, sunucu açıp davet etmediğimden dolayı şu an bu gözükmüyor. Fakat eğer siz bunu ne bileyim böyle delay on beş falan yaparsanız, e, insanlar size vurduğu zaman, mesela şuradan birisi bana vurdu diyelim. Şuradan birisi bana vurduğu zaman şöyle yapmaya başlıyor. Bu özellik açıkken sana birisi vurursa aynen şöyle geliyor. Aynen böyle clutch atıyor. Onu tek an böyle geliyor. Aynen böyle clutch atıyor. Tabi bunu sizin birazcık kendi arkadaşlarınızla denemeniz lazım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıda dediğim gibi linkleri bulabilirsiniz. Ve e, linkleri denedikten sonra kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. Ve yoruma da teşekkür etmeyi unutmayın şimdiden. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.